Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kara büyüyü bozma nasıl olur onu anlatacağım. Kara büyü aileniz üzerine yapılıp sizi olumsuz ve etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlemdir. Yani hastalanmanız ve düzeninizin bozulması için yapılan bir işlem. Şimdi bu yazdığım kağıdı üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan on on beş gün içinde hayatınızda bir şeylerin güzel gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum kardeşlerim. Bekliyorum sizleri. Merhaba kardeşlerim. Sürekli evinizde bir şeyleri kaybediyorsanız bunun bakımını yapıyoruz. Yani bu eşyaların bir daha kaybolmaması, yer değişmemesi için yapılan bir işlem bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi günlük bir süreçte bu kaybolma olayları ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukların nereden geldiğine bakalım. Ona göre sizlere yol gösterelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.